İmam Hadi Ali bin Muhammed radıyallahu anh İmam Muhammed Takii'nin radıyallahu anh oğludur. 12 On imamın onuncusudur. İsmi Ali'dir. Künyesi Ebul hasendir Kendisine üçüncü Ebul Hasan de denilmiştir. Lakabı Hadi'dir. Askeri lakabıyla meşhurdur. Annesi bir cariyedir. Annesi Halife Memun'un kızı Ümmü Fadl'dır diyenler de vardır. Hicretin 214 senesinde Recep ayının 13'ünde Medine'de doğdu. Hicretin 254 senesinde Cemaziyel Ahir ayının sonunda pazartesi günü Bağdat'ın Selmenray nahiyesinde vefat etti. Kabri Selmenray'da kendi sarayındadır. Kum beldesinde olduğunu söyleyenler de vardır. Fakat bu doğru değildir. Kum beldesinde Musa Kazım'ın radıyallahu an kızı Fatıma'nın radıyallahu anha meşhedi vardır. Musa Kazım radıyallahu an bu kızı için Fatıma'yı kim ziyaret ederse cennete gider buyurmuştur. Bu sözü İmam Ali Rıza radıyallahu an nakletmiştir. İmam Hadi'nin radıyallahu an menkıbelerinden biri şöyledir. Bir gün Sermenray civarında bir köye gitmişti. Bir köylü kendisini görmek istedi. Falan köye gitti dediler. Arayan kimse o köye gitti ve huzuruna vardı. İmam Hadi radıyallahu an o köylü kimseye ne isteğin var diye sordu. Köylü "Ben Hazreti Ali'nin radıyallahu an sevenlerin derim. Çok borcum var. Epey zaman geçmesine rağmen borçlarımı ödeyemedim. Benden bu borç yükünü kaldıracak sizden başka kimse bilmiyorum dedi. İmam Hadi Hazretleri o köylüye hiç üzülme buyurdu. O gece onu misafir etti. Sabahleyin İmam Hadi radıyallahu an köylüye sana bir söz söyleyeceğim. O sözü aynen yerine getireceksin buyurdu. Köylü sözünüze aykırı bir iş yapmam dedi. Köylü için bir kağıda falan kimsenin şu kadar borcu benim borcumdur diye yazdı. Yazdığı miktar köylünün borçlu olduğu miktardan fazlaydı. Kağıdı köylüye verdi ve şöyle dedi. Ben yakında Selmenraya döneceğim. Bir cemaat içinde otururken bu kağıdı bana getir. Borcunu iste ve benimle ağır konuş. Buyurdu. Köylü baş üstüne efendim diyerek kağıdı alıp gitti. İmam-ı Hadi, radıyallahu an Selmenraya döndü. Halifenin adamlarının ve diğer kimselerin bulunduğu bir topluluk arasında oturduğu bir sırada o köylü geldi. Kağıdı çıkarıp. İmam Hadi'den radıyallahu an borcunu istedi. İmam Hadi Hazretleri gayet yumuşak konuşarak özür beyan etti ve falan gün ödeyeyim diye söz verdi. Bu durumu halife mütevekkil duydu. İmam Hadi Hazretlerine 30 bin akçe gönderdi. Vaat edilen gün köylü geldi. 30 bin akçeyi köylü kimseye verip, Bununla borcunu öde. Kalanını da evine harcarsın buyurdu. Köylü, ey Resûlullah'ın torunu, ben bu paranın üçte birine razıydım. Fakat Allahü Teala ne kadar göndereceğini daha iyi bilir, dedi. Halife mütevekkil, hastalanıp, vücudunda bir çıban çıkmıştı. Çok ağrı ve şiddetli ateş yapıyordu. Tabipler ilaç bulamadılar neredeyse ölecekti. Annesi mütevekkil iyileşirse kendi malımdan İmam-ı Hadi Hazretlerine çok mal göndereceğim diye nezretti. Bir gün halife mütevekkilin yakın adamlarından Feth bin Hakan İmam-ı Hadi'den de radıyallahu an bir ilaç soralım dedi. Bir kimse göndererek ondan ilaç sordurdular. İmam-ı Hadi Hazretleri falan şeyi çibanın üzerine koyun. Allahü Teala'nın izniyle faydeli olur dedi. Bu haber mütevekkilin meclisine ulaşınca orada bulunanlar gülüştüler ve alay ettiler. Feth bin Hakan tecrübe edelim. Zararımız olmaz dedi. İmam Hadi Hazretlerinin söylediği şeyi çibanın üzerine koydular. Çiban yarılıp içindeki cerahat boşaldı. Halife mütevekkilin iyileştiğini annesi duyunca on bin dinarı bir keseye koydu ve kendi mührüyle kesenin ağzını mühürleyerek İmam-ı Hadi Hazretlerine gönderdi. Halife mütevekkil tam sıhhate kavuştuktan birkaç gün sonra bir kimse halifeye İmam-ı Hadi'nin radıyallahu an yanında çok mal ve sayısız silah var diye şikayet etti. Halife Veziri Saide gece yarısı İmam Hadi'nin evine girmesini ve orada bulduğu mal ve silahları kendisine getirmesini emretti. Vezir Said şöyle anlatmıştır. Yanıma bir merdiven aldım. Gidip evinin damına çıktım ve bacadan içeri girdim. Karanlık olduğundan ne tarafa gideceğimi şaşırdım. O sırada İmam Hadi'nin radıyallahu an sesini duydum. Ey Said, biraz bekle. Mum getirsinler, buyurdu. Mum gelince aşağı indim. İmam Hadi Hazretleri yünden bir elbise giymiş, başında da yünden bir takke vardı. Hasır bir seccade üzerinde kıbleye karşı oturuyordu. Ey Said, işte odalar. Ara buyurdu. Odaları aradım. Bana söylendiği gibi mal ve silah yoktu. Sadece halife mütevekkilin annesinin gönderdiği kese ağzı mühürlü olarak duruyordu. Onun yanında mühürlü bir kese daha vardı. İmam Hadi Hazretleri seccadeye de bak buyurunca seccadeyi kaldırdım. Altında kırında sokulu bir kılıç vardı keseleri ve kılıcı aldım, mütevekkile götürdüm. Halife mütevekkil, annesinin mührüyle mühürlü keseyi görünce, merak edip sordu. Hadiseyi anlattılar. Halife mütevekkil, bir kese dinarda kendisi koyup, getirdiklerimi aynen geri götürmemi emretti. İmam-ı Hadi hazretlerinin huzuruna varıp, mahcup bir halde, efendim, İzinsiz evinize girmek bana çok zor geldi. Fakat bana böyle emredildi dedim. O zaman meali şerifi haksızlık edenler hangi akibete döndürüleceklerini yakında bileceklerdir. Olan şuara suresi 227. ayeti kerimesini okudu. Halife mütevekkil İmam Hadi'yi radıyallahu an Medine'den Irak tarafına çağırdı. Sermenra'ya varınca onu Hanüs Sadık denilen kötü bir yerde konaklattılar. İmam Hadi Hazretlerini sevenlerden Salih bin Sayit huzuruna girip efendim canım size feda olsun. Bunlar sizin kıymetinizi gizlemek ve nurunuzu söndürmek istiyorlar. Çünkü sizi böyle kötü bir yerde konaklattılar dedi. İmam Hadi radıyallahu an ona "Ey İbne Said, sen henüz bu derecede misin?" buyurdu. Sonra mübarek eliyle işaret etti. Salih bin Said şöyle demiştir: "O sırada güzel bahçeler içinde saraylar, ırmaklar, huriler ve inci gibi dizilmiş vildanlar gördüm. Hayrete düştüm. Bana Ey İbn Said, biz nerede olursak bunlar bizimle beraberdir. Biz bu kötü konaklama yerinde değiliz, buyurdu. Bir kimse şöyle anlatmıştır. Hanımım hamileydi. Bir oğlumun olması için İmam-ı Hadi Hazretlerinden dua istedim. Oğlun olacak. Adını Muhammed koy, buyurdu. Oğlum oldu ve adını Muhammed koydum. Yine bir kimse anlatmıştır. Hanımım hamileydi. Çocuğumun oğlan olması için İmam-ı Hadi'den radıyallahu anh dua istedim. Çok kız vardır ki erkek evlattan hayırlıdır buyurdu. Kızım oldu. Bir şahs İmam-ı Hadi'ye radıyallahu anh Küfe kadısı bana çok eziyet ediyor diye şikayet etti. Ona İki ay daha sabret buyurdu. İki ay sonra o kadı vazifesinden atıldı. Halife mütevekkil evinde çeşitli kuşlar bulundururdu. Kuşların sesinden gelenlerin sözlerini anlayamazdı. Gelenler de mütevekkilin sözlerini anlayamazlardı. İmam-ı Hadi radıyallahu an gelip içeri girince kuşlar susar çıkınca tekrar ötmeye başlarlardı. Hindistan'dan göz boyayıcı bir sihirbaz gelmiş, garip gösteriler yapıyordu. Mütevekkil onu çağırıp, eğer bir oyun göstererek, i̇mam Hadi Ali bin Muhammed'i mahcup edebilirsen, sana bin dinar vereceğim dedi. Sihirbaz, olur yaparım, fakat bir yemek ve yanına birkaç yufka getirin ve beni onun yanına oturtun dedi. Söylediği gibi yaptılar. İmam-ı Hadi radıyallahu an bir parça ekmek almak istedi. Sihirbaz bir şeyler yaptı. Ekmek önünden uçtu. Bu işi üç defa yaptı. Orada bulunanlar gülüştüler. Odadaki bir divan yastığı üzerinde aslan resmi vardı. İmam-ı Hadi Hazretleri o aslan resmine işaret ederek, bunu tut, dedi. O resim, canlı bir aslan oldu. Sıçrayıp sihirbazı yuttu. Sonra tekrar yastığa gidip, resim halini aldı. Mütevekkil sihirbazı geri çıkarması için, İmam-ı Hadi'den, radıyallahu anh, çok istediyse de kabul etmedi. Vallahi Allah'ın düşmanlarını dostlarına musallat edeni asla göremezsiniz buyurdu. Sonra oradan ayrıldı. Bu hadiseden sonra o sihirbazı kimse göremedi. Bir gün İmam Hadi radıyallahu an halifenin evladından birinin düğün yemeğinde bulundu. Herkes edeple oturuyordu. Yalnız bir genç çok konuşarak ve gülerek, edepsizlik ediyordu. İmam-ı Hadi Hazretleri ona "Ey genç, ağız dolusu gülüyorsun ve Allahü Teala'nın zikrinden gafil oluyorsun. Halbuki sen üç gün sonra kabirde olacaksın." buyurdu. Genç bu sözleri duyunca edepsizlikten vazgeçti. Sonra yemek yiyip dağıldılar. Ertesi gün o genç hastalandı ve üç gün sonra vefat etti. Yine bir düğün yemeğindeydiler. Samira ehlinden bir kimse, boş sözler söylüyor, İmam-ı Hadi hazretlerine gereken hürmeti göstermiyordu. İmam-ı Hadi radıyallahu anh, bu kimsenin evinden acı bir haber gelecek. Bu yemeklerden yiyemeyecek buyurdu. Yemekler hazırlanınca, o kimse ellerini yıkayıp yemeği yiyeceği sırada hizmetçisi ağlayarak içeri girdi. O kimseye annen damdan düştü, ölmek üzeredir. Hemen yetiş, ölmeden önce onu gör dedi. O şahs yemek yiyemeden kalkıp gitti.